Tuz var mı? Var var Çuval var mı? Var, var. E ne duruyoruz? Hadi patlatalım! Bir yine çalıyoruz, hava bulutlu. Biz evi boş severiz, donu pamuklu Yakışıyor mu size köpek hobisi? <laughs> bir büs kebise gitti <laughs> Evi döşeyim derken çevirmişsin rokete Euroları basmışsın teknolojiye Tablet <laughs> tam Başa lüzum yok bize parmak çok Bu nedir abi, bununla ne yapıyoruz? At cebine ya, biliyoruz o çalıyoruz Her bir oyun var, hani bizim havalar? Oyunu bir yanlış anlar Akıllı cihazın Adı. Akıllı sahibi Tabi ya evinde boldur Şekilli aleti Dokunma tiksin İyisin, hoşsun Evine de söyle Akıllı olsun mi empatimi kuruyorduk yoksa empati mi? Mikro dalga çek bir kuru pilav Gördün mü bak bizim Bekir'in lav Tekrar oh, oh. görülmüş al yana demoji Bükülmesi telefon bozulur psikoloji Alo efendim yok ben vaktim Ne oldu la benim hani tam mı zannettin <laughs> Çal keke <g -g> çal <laughs> hepsi bizden akıllı Bırak onu bari sevinsin zavallı <laughs> Bekir çeket Kaçalım adım atmışsın Ölçmez tabi kulağına takmışsın Akıllı cihazın akıllı sahibi 흐흐흐 <laughs> <laughs> Sızları eğlendirmeyin. Akıllı güvenliğe geçin. Pronet Plus'la güvenlikte yeni bir dönem başlıyor. Hemen 444 1911'i arayın ya da pronet.com.tr'yi tıklayın.